Çok erken gittin. Biz çok uzağız ya.
Bir şey olmaz.
Exploit their mistakes.
Onlar da bize geldi bu arada. Buradalar şu an.
Onlar bize gelemez dostum.
Bu nereyi gösteriyor şimdi? Şurayı gösteriyor. Burayı göremiyoruz. Bu ward şuraya atılır.
Aa.
This is my blade.
Bu arada çıkalım ya.
Learn
Kanka niye çıkıyoruz?
5 kişiler kanka. Biz 4 kişiyiz.
Braum'umuz var.
Biz 4 kişiyiz ama.
Ha, Braum pasifi bence 5. kişi kadar olur ya.
Yok ya. Her türlü 600 can fazlaları var yani.
Okey.
I can make a difference.
Yardımı çok edeceğiz kanka. Rakibi bir tartalım. Nasıllar?
This skin lives on me and hunts for me.
İyi, arındırım işe yarayacak. Ignite var.
Oh, trees. How I miss them.
W açtım bu arada. Bir anda dalabilirim, haberin olsun.
No.
Oğlum Braum'la engage attım şaka gibi.
Yani Mikas hoş geldin.
Place is I'm going.
8. ayın kutlu olsun.
Hazır mısın Adro?
Flash atma ona.
Tamam, okey. Yiyorsa gel. Buyur hacı.
Aşağı dojla.
Ah be.
Yukarı dojla.
I was spared.
Tamam, dojlayalım diyorum, çıkalım.
Dojlayalım.
Diyeceğim. Manan yok.
Kötü kalsın ya, kalsın. Yapacak bir şey yok.
I need to gather my
Hadi.
Bırakalım bir ezelim.
İki itiyor bu.
Ben dedik oturayım biraz. Şarkı dinliyorken, telefonla falan dolaşıyorken şöyle <laughs> hafif yatış, yarı oturuş böyle
Survival is an instinct we all have.
Bir aşağı doğru çöktün değil mi böyle?
garip bir şey olmuşum aynen.
Bir kaydı.
Hemen dik oturalım. Dik oturun, su için yazılım öğrenin arkadaşlar. Lulu'yla Master üstüne çeker.
Aa, hamster iyi geldi. Çık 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 çık.
İyiyiz. Bizim çocuk gelirse kazanıyoruz burayı. Aha W'su da yok. Lane'den geliyor.
W'su kısa ki oğlum. 8 saniye bir şey.
8 saniye gayet uzun bir süre.
Stay aggressive.
Da ama ölmeyecektik ya.
Rampage.
Demin dedik ya hani ölmeyelim artık diye.
Vuruyorum.
Kanka ben minyon blok yiyorum. Nereye bloklama lütfen, çalıya gireceğim.
W zırh.
W atacak.
Büyü direnç. Zırh her şey ver.
Oh.
Buram Alman işimize bayağı yarayacak gibi geliyor ya.
Demeyeceğim abi.
Auto attack cancel'ı gördün mü orada ultiyle?
Çok iyi. Aa, evet. Onu ben şey rüzgar iddeti bastın sandım, biliyor musun?
Ya. Hayır işte auto attack ulti iptal ediyor.
Güzel la. Hazır mısın? Ha, Master Yi geldi. Tamam, keseriz burada. Bay da geliyor.
Hadi FF. FF oldu.
Monster alan Lula alan maçı taşıyor. Neyse, erken konuşmayalım da.
Oradan kaynak
The
Ama
aktaram.
sequences I choose.
yani.
Reset lazım. Kötü bıraksak ya. Bırak bırak. Çok para var.
Evet.
Ege Mert hoş geldin. Üçüncü ayın kutlu olsun.
Kötü de kalmadı bu arada.
Buraya W atmasın. Atarsa da ben yemeyeyim ya. Nice. Bu oyunu ölmeden tamamlayabilirim. Güzel konum alırsam beni mümkün değil kesemeyecekler. İş birazcık da bende bitiyor burada. Şımarmamam lazım. Bayağı öndeyim. İyi lead'im var. Eşyalarım var. Yani bu oyunu ölmeden tamamlamam mümkün.
Only a child, and no one came to save me.
Şey çok güzel Adro yapabilirsek. Sana atıyorum, sen adamlar için ultiyle girersin, çok riskli ama E ile görünmez olursun.
Galio gibi.
Galios'a da ultiyi takip ederse
Kanka Vi'lısı var. Daha garanti. Yani Vi ölse A deriz. Vi öldü. Ben ölsem fight gidebilir.
direkt sen fight'ı başlatmayacaksın yani. Fight'ın içerisinde en arkaya ulaşacaksın.
Ya onun yerine mesela biz def oynarız.
En arkaya
Savunma oynarız. Master Yi'ler başlatır. Galio yine benim üstüme ulti atar. Anladın? Bana gelen CC yer.
Dikkatli ol. Twitch görünmezler çıkıp da arayabilirsin.
Gence hoş geldin. İkinci yayın kutlu olsun.
I will make a difference here.
Taptalar.
Twitch de yok. Şöyle göstereyim. Mid'e gitmiş olabilir.
Dive'layalım ya. Bize yürüyorlar. Dive'lamayalım.
Tamam. Evet.
Dive'lamayalım, bize yürüyorlar.
Ejder ejder.
Kanka ward at sen bir tane, ben ölmeyeceğim. Tamam.
I like it here. I just might stay.
Dalabiliriz ya.
Da da da.
I return stronger than I
Güzel.
Bir reset alacağım.
left.
Shutdown'um çok fazla.
Güzel.
That
Twitch gelecek bak bak, Twitch beni gördü. Twitch beni gördü.
the hunt.
Bilerek yaptım.
Tamam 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 tamam.
Gelecek.
Tamam.
Aldın. Duruma biraz geç uyandık ama iyi shutdown'ı Twitch'e vermemiz bence kötü olmadı.
Aynen.
Mastery'e vereceğimi Twitch'e verebilirim. Tekleyeceğim onu zaten. Q.
Aslında ne yapabilirdik biliyor musun orada? Götünü duvara verebilirdin.
Ne yapardım? Ya
Ben de o sırada öne E atabilirdim de onu hızlı düşünemedik.
biraz geç söyledim sana. Sen de biraz geç jeton düştü ben geç söylediğim için.
Fear is a heavy burden.
Olsun.
Daha erken karar
Hunters
Öyle durumlarda
versek güzel oynardık.
light.
potişi duvara koy, ben de öne doğru E atayım. Anladın mı? Yani anca böyle tam 90 derece açıyla sağa doğru ya da sola doğru gitmesi gerekiyor.
Flash attı ya. İyi tarafından bak.
Evet, flash'ı.
No flash yani. Oo, Twitch geldi.
Aha, hayır hayır hayır.
Wukong da inmiş kanka, sal.
Out.
Geleyim mi? Oo.
Ah be bura Q tuttu. Aa, öldü öldü.
Remember me.
Ah be.
Kanka Wukong. Jhin'i kesti mi size gelmesin diye.
Orada dedin ya zaten.
Hayır, sonra baktım fight var burada. Dedim buradadır herhalde. O bana dönmüş. Flash yok bu arada.
Kanka.
No flash Wukong.
Neyse.
Bayağıdır XP almıyorum ya. Elijah beyler, Wukong'a söyleyin bir daha Kai'Sa'ya focus alırsa o sopayı alırım demiş. Devamını artık ben söylemiyorum. Eyvallah abi, hoş geldin bu arada. Taşınması bitmiş dede. Çok tehlikeli olduk şu anda. Dedenin taşınma da bitince artık
Dedeye şeyde video şeyini ne son son söyleriz. Adro.
nereye?
Ah be.
Herald'a gitti ki ya.
Harold. Kafanı kopayım Harold.
Exploit their weakness.
Not so fast diyor bir de.
Böyle bir yük bırakayım da.
Tamam, Lulu'yu gördük. Master burada değil.
Bu arada base'e gitsem eşyam bitiyor.
Dive bence. Net dive hem de.
Bitti. Devam et. Adro. Of, çok iyi.
Ne güzel oynuyorlar benle ya.
İşte böyle takımların hastasıyız.
Vallahi ya ne güzel oynuyor ya. Aslanım benim, sen var ya. MVP by the way yani adam
Are you real?
Good day for
kaçırmıyor ya. Bak kaçırmıyor. Gözü hep bende adamın yani. Eyvallah abi, tekrardan çok teşekkürler. Mükemmel oynadı ya. Bastım base'e.
Base'e gidiyorum.
Master'ın flash'ı tutar mısın kanka? Demin attı. 14.45. Yok 14.
Tamam, 19. 19 diyelim, senden olsun.
15'te sen. Düz 15'te. Düz 15'te. Hem gelişte.
19 Master F.
I came back for the others who
Onu bilelim.
Yazdık.
could not.
İlhamı var mı? Yok, tamam. Onu bilmek işleri değiştirir baya.
Eyvallah abi. Braum çöp zaten, teneke Braum. <laughs> Dede sana Braum çöp diyor.
Raşit abi. Anladım. Tamam, Raşit abi.
I survived the void. Here
Braum çöp diyor.
Teşekkürler.
is where my story has its best end.
Zaten isteyerek seçmedim.
Harbi Renata alacaktı ama iyi ki Braum almışsın, biliyor musun?
Renata alacaktım. Yani nasıl aldığımı bilmiyorum bu arada. Renata alıp hazıra kilitledim, bir baksın Braum'a dönüştü karakter.
Renata'nın yeni kostümü.
Ay, Renata'nın yeni kostümü.
Get up. Stand firm.
Oraya mı bait atıyorsun? Yiyeceğim mi ben de onu? Tipe bak.
O tarafa gidiyor ya adam. <laughs> O çok komik. Buraya gelsene diyor.
Ama hafif vuracaksın, çıkacaksın.
Gel gel gel, sen buraya gel, buraya gel.
Dur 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 dur.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Çabuk çabuk. Hamster'ı burada.
Bak kanka.
Hazırsın.
Galio'muzun ultisi yok.
Kardeşim ben varım. Ult.
I will not be trusted.
Basmıyorum cleanse'e.
Onu da yedim. Oğlum cidden bir şey söyleyeyim mi? Braum çok iyi oldu lan.
Bir vursam ölecek. Slow var.
İstemeden aldım ama çok iyi.
Gerçekten güzel pick oldu bu arada. Ha, Renata da olurdu ama bu bambaşka oldu ya.
This skin taught me how to
Vallahi.
I will show it how you
Önde de durabiliyor mu çok? Aa, Twitch'in E'si ışınmış.
Kapı arkasından çekiyor.
Önüne geçtim Vayne E'sine.
Kapı arkasından çekiyor.
Kapı arkasından çekti, onu bilmiyordum. Vur vur çabuk çabuk. Galio hasar yemesin.
hold our ground. Attack their
O bizi düşünüyor, biz de onu düşünelim.
Aynen öyle.
<laughs>
Wave'i bırakacağım. Ama
Adro.
öldüm. Manam yok ki.
Burası sıkıntı. Wukong çok vuruyor ya.
Ya base atacaktım. Çok param vardı. Yani attırtmadılar o base'i.
Hamster'ı yes alıyorlar.
Aman.
Çok iyi.
Ya gidemedim ya.
Base base. Wukong gelecek. Yine aynı dejavu yaşamayalım. Diyeceğim tapta Wukong.
Tamam. Devam o zaman. Adam çok iyi kaçtı.
Adam burada bekledi bak.
Ne alaka? Minyon var iki tane.
Jhin biraz gıdıklıyor gibi geldi bana da.
I can make a difference.
Geldi geldi. Boss geldi kanka. Arka Twitch. Arka Twitch. Twitch'e Twitch'e.
Ona gidiyorum.
Relief.
Twitch öldüm. Nice. Ama sizi keser o.
Çıkıyorum. Vallahi ben döndüm hocam. Ben çıkmadım, döndüm derken.
Drake yok. Lan ne vuruyor oğlum? Wukong vuruyor lan.
Evet.
İnanılmaz vuruyor yani. Top laner'ı bir aktif edersek.
Void rule number one. Don't die.
Aha, Wukong döndü.
Tamam, savaş o zaman burada Eray. Ultimon.
Vuru.
Tahsildar. No flash.
Flash'ı yok.
Them come to us.
Güzel. Flash aldık Lulu'nun.
Bence de okey. Ultisini de aldık. Mid mid mid.
Exploit their mistakes.
Şuradan bir mana doldurayım.
Kanka hızlı gel. Orada tek takılma valla maymun yer.
Maymun burada bu arada.
Wukong'un adresini isteyin.
Buradan bir yerden çıkacak.
Klonu.
Of.
Değilmiş.
Aha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Flash'ı yok. Güzel.
Hepsinin flash'ını alıyoruz.
Bu arada Master Flash'ı var.
Drake'ten oynayalım ya. Drake'ten kazanacağız. Twitch burayı görünmez çekilecek bence.
Ya da aşağıdan mı gitsek? Bilemedim.
Kalsana burada biraz.
Döneceğim mi?
Burada biraz kalsana. Diğer kal hoş geldin. Biraz duralım. Gitsin o.
Allah.
Onu bırak. Onu bırak.
Oh, çok korkunç.
Onunla bir işimiz yok.
<laughs> Kabus gördüm az önce.
Bas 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 bu arada.
The hunt will resume.
Aha, adro. Ha, MC buradaydı. Tamam, çık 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 çık.
Yok oldu adam. Yok oldu Master Yi.
They're
Kayboldu kanka.
Master'ın kaybolma hızı zaten.
Lulu yok. Wukong o kadar güçlü değil.
Aynen kanka. Aynen bu. Oh. GGVP easy VP.
15.
Bot gap huge man. No flash bu. Vi ulti var.
Galio da güzel pick oldu bu arada.
Vi ulti var. Görünecek görünecek. Dominating.
Dönelim.
Direkt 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 hayır.
Ejderi alalım.
Önce direkt sonra biz.
Yes, I haven't.
ADC herif diyor. Eyvallah dedem eyvallah.
Raşit abi. Kafanı kapat.
Ne bağırıyorsun adam oğlum, adam duyuyor.
Aa.
We will save
Raşit abi.
Dede diye dede diye bağırıyor. <laughs>
Raşit abi. Beni de gör beni.
O dede bir şaka, gerçekte dede değil daha.
Raşit abi beni görmüyor ya. Gözler de git.
<laughs>
I'll be back in
Ya işte abi ben de buradayım. Ayıp et.
Yani sadece AD gap değil. Burada Eray şovunu Eray yapıyor zaten.
Yani. Ya, tabii tabii tabii.
Ben yalandan.
Yani o orada öyle tıkır diyor işte.
Tamam.
Adro arkaya bak.
This skin lives on me and answers.
CC'den çıkamadım. Maç bitti biliyor musun?
Ha doğduk. Canları az.
Vallahi bitti sandım ya.
Tut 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 tut.
Oyala oyala gitmesinler. Yavaş al ama yavaş al.
Ha, koştuk.
Chase, chase, chase them please.
Weigh us down. Memories, love.
O ne demek ya?
Yakalayın diyorum, yakalayın. Niye bırakıp kaçıyorsunuz? Geldik işte. Mid açık da midden oyun bitmeyecek arkadaşlar. Demirde değiliz. Lütfen artık tapa mapa bir yere gidelim. İlk baron doğacak. Tapa açalım. Gelin. Gelin.
Stay alert.
Al, al işte just end mid. Gel kanka gel kaybedelim ya. Gel. Demir adam ya. Numbraider hoş geldin. Oyun bitmeyecek midden anlatamıyorum.
Ya oğlum çık şuradan.
Tilt oldum yani. Mid de mid, mid de mid.
Get up. Stand firm. Strike hard.
Oo. Kanka aman he. Oralar tehlikeli yerler.
Oh, trees. How I miss them.
İyi hasar yedim.
Bir de hı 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 yaptı.
Ben yüklerimi doldurayım mı? Vurun lan şunu.
Baba. Ultiye basamadım ki yok oldu o an. Kanka vay fight bitti ya. Fight bitti, ultini atıyorsun. Yok yok iyi oldu.
Yani evet.
Vallahi bas bas kanka, hak etti bu ikisi lose'u. Gerçekten hak ettiler yani.
Bittiğine bir.
Fight bitiyor, vay ultimiz geliyor. İzliyorlar pro maçlardan, tamam mı? Görüyorlar bak bunu almış 12 vuruyor, hiçbir işe yaramıyor. 5'e 5'lerde al onu.
Koş koş. Aha Wukong öldü.
Things we carry should live and death as one. Memory, love, hope, light.
Zorla oyun kazandırtıyorlar ya.
19.
Barona barona barona.
Biter mi ki?
E atar bana. İyi de vurur bu arada. Red var mı?
Bitir diyor ya.
Kanka canım dolsun. Ha, Nash bu arada. Maç bitmeyecek. Maç bitmeyecek. Nash.
Nash, base, ruh, bitiriş.
That'll leave a mark.
Çaldırmasın bile.
I'll be back.
Onu da kestiniz. Dur.
Sonra ruh dediğin gibi.
Hiçbir şey satamıyorum. Kronometre alacaktım.
Koş koş.
Tilt oyun. Koş ruha. Twitch'leri yok. Eksikler. Flash'ım var. Cleanse var. Koş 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 koş.
Found. I was spared for a reason.
Çıkamaz buradan. Çıkamazlar.
Ha. At ultini. Tamam. Aha şuraya bak.
Burada sıkıştı bunlar diyorum ya.
Adro.
Görmüyorum.
Şuraya bak, Wukong arkada. Neyse ben onu base'e doldurmayacağım.
Kanka bırak bu Kong'u, bota gel. Bırak bu Kong. Tamam tamam tamam. Buraya gel. Bırak onu, buraya gel.
Ben onu base'e attırmayacağım.
Survival.
Sen de bırak.
Ben bunu base'e attırmayacağım kanka.
All have.
Atsın, bir şey yapamaz şu an. Sen de gel buraya. Pasifin lazım.
Koşuyorum. Koşuyorum da çok gerideyim. Ben oraya gelene kadar Wukong çoktan doğacak Adro. Ona göre.
Tamam, ben dikkat ediyorum. Rahat ol.
Forgiveness is hard, but so will I.
Koşuyorum. Hala yoldayım. Şu an yeni geldim bot için. Bekle. Dolabilirsin. Tamam geldim.
Çıkıyorlar.
Diyeceğim de tam çıktı. <laughs> Ben geldim, herkes çıktı. <laughs> Püh size.
Kanka C ya, ne diyorsun?
GA al. GA al.
Stay alert.
Kesin GA al.
Stay aggressive.
Yani çok vuracaksın.
Vay, ulti atmıyor abi, sorma. Origin hoş geldin bu arada. Çok teşekkürler.
Ya Vine tek yapması gereken şu Wukong'a ulti atsın, sonra burst'le vur onu.
Master atsın. Master atsın.
Master da okey ama yani sana ulaşıyor kanka. Sana o ulaşacak kişiye tutması lazım. Master'sa Master.
A moving target looks wrong.
Wukong'sa Wukong. Ama Master Q'la kaçıyor. Yine Wukong kaçamıyor.
Gel gel. Taptan.
Yani.
I am the antidote to the rivers of poison flowing beneath us all.
Aa,
Ne oldu?
okullar tatil oluyormuş.
Kardan ya.
Aynen.
Çok iğrenç ya. Şu AP'nin slow'u. Tamam aldım onun şeyini. Tutturdum yine buna.
Ya atacak.
Marked by
Çok iyi.
This world is changing.
Bota yürüyelim.
We decide into what.
Red var mı? Red var mı?
Mid'e bak diyor. Olabildiğince herkese yük bırakmaya çalışacağım.
Feed the beast. Or be it small.
Bitmeyecek ki. Neyse şu itelim. Q'larla vurmaya çalışıyorum. Aman W içine girme. Try gitti.
I return stronger than I left.
Ondan bunlar geliyor zaten.
Ürünlerini alıyorum. Çok iyi. Aha, şunu bir tuttuk mu?
Surviving means you stop.
Aha.
The void.
Aha, hamster orada. Aha, adro Twitch.
Monsters are everywhere.
Ha, ben öleceğim.
Niye öldük kanka? Niye öldük? Oğlum, Nexus Jhin tutuyor. Try gitse bitirir.
Aha. Güzel troll.
Benim olay yerine girişi gördün mü Eray? Bitti.
Girmem. Ha, girmem mi?
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Fena. Tamam al onu abi onu.
Go ahead, GG.
Vallahi ne şey maçtı ya. Herkes bir satıyor.
Zor.
Bir dedik kaybettik. Sonra dedik aa kazanmışız.
Zor zor. Ne neşi kanka, ne neşi. Go end artık. Master yok.
Ya.
35 saniye. Gözünüzü seveyim. Wukong'da gözünüz. Gerçek Wukong.
Aha, burada burada. Ha, ben E ile tutuyorum ama çok tuttu. Bitir ya gerçi. Bitirmeyi oynuyoruz. Tamam. Oh.
Oh, oyaladım ikisini de biliyor musun? Jhin de Twitch de bana vurdu.
Evet.
<laughs>